Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı cumalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gidiyoruz. BİM'e şahane yepyeni ürünler gelmiş. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Videonun sonuna indirimden ve güzel yeni ürünlerden aldıklarımızı da sizlere ekleyeceğiz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Şöyle fincan takımı var İngiliz Şum'un. Bir bakalım bakayım nasılmış. Bak şöyle.
229 lira.
Ne güzel rengi var değil mi?
Dur bakayım çıkacaksa. Şöyle göstereyim.
Ha, çok çok güzelmiş rengi de.
Şöyle kesme tahtalı metal ekmeklik var. Bu da 249 liraymış.
Ay bu da çok güzel.
Döndürsen önünü.
Karaca'nın şeyine benziyor.
Evet. Heh, şöyle göstereyim.
Ekmekliğine. Bak. Şöyle kapağını da koyayım.
Koy anne.
Bambu kapak. Çok güzel. Bak şöyle fanuslu seramik kahvaltılık var. Bunun fiyatı da 319 lira. Bir bakalım mı şuna nasıl?
Hadi gidelim.
Şöyle. Bak şöyle.
Aa, güzelmiş.
Bak şöyle. Şöyle bak.
Şöyle gösterelim.
Şöyle bir tane çaydanlık var. Bu da 500 TL'ymiş. Şöyle. Şöyle bak. Çaydanlık da böyle. Şöyle. Bir bakayım ben şuna.
Çaydanlığın dıştan görünüşü de bu şekilde.
Şöyle Benante'nin ebaye kızartma tenceresi var. Bu da 300 TL. Şöyle göstereyim çabucak. Şöyle.
Şöyle kapağını da koymuş olalım bu şekilde.
Bu şekilde içinde süzgeci de var. Üçlü saklama kapı var. Bu da 329 lira. Şöyle bir bakalım ona da. Şöyle. Ben size şöyle bir göstereyim. Bu şekilde. Dur kapakları nerede? Şöyle.
Şunun üstüne koyayım.
Hı hı. Şu.
Onu ambalajı güzel gözükmüyor. Şöyle yapayım.
Aha, tamam. Güzelmiş ama bunlara. Kapaklı düzenleyiciymiş bu da. Şöyle.
34,5.
Evet. Şöyle koyalım buraya.
Şöyle ayaklı kek tabağı varmış. Bu da 149 liraymış.
Bu da güzelmiş. Şöyle bir bakalım. Nasılmış.
Bir de pasta servis seti var. 6+1. Bu da 249 lira.
Ha, böyle şeyde bu kutuda.
Ha kutuda. Onu boş ver de. Muffin kalıbı galiba.
Muffin kalıbı. Bak şunlar var. Şöyle. Bunlar da güzelmiş.
249 lira. Ama kenarları bulaşık makinesinde yıkamayabilir bunları.
Evet.
Hani emin değilim, bilmiyorum.
Şunlar var. Çay.
Altılı çay tabağı 109 lira.
Heh, onlar şöyle. Bir bakalım bakalım nasılmış onlar. Şöyle bir göstereyim size. Kenardan. Bak şu.
Hı.
Gayet de güzel.
Bu da tütsülükmüş. 159 lira.
Ha, tütsülü.
Bunu bir açsana.
Bir bakayım o nasıl bir şeymiş merak ettim ya. Ha şöyle bak. Şöyle şöyle. Şöyle bir şey.
Sıvı sabunluk 39,5 liraymış bunlar da.
Bakalım. Ha, böyle tek olarak satılıyor değil mi bunlar?
Hı hı.
Şöyle siyahı var. Bir de şu beyazına bakalım. Dur bakayım, şu beyazı güzelmiş. Bak.
Şöyle 9 parça mutfak seti var. Bu da 179 liraymış. Çıkmıyor. <laughs>
Çıkar çıkar şöyle işte.
Heh, şöyle göstereyim.
Şöyle bak. Ha tamam. Şöyle. Yamultmuşlar oraları. Ha. Tatlı kaşığı varmış. Hangisi o tatlı kaşığı? Bunlar çay kaşığı. Almışlar mı?
Şu değil mi?
Ha o. 179 lira.
Yemek kaşığı 219.
Bak şurada içinde. Şöyle. Ben onları çatal kaşık zannettim de değilmiş.
Çay kaşıkları da 149 lira.
Yemek kaşıkları da 219 lira. Şeyli bunlar. Altılı. Şöyle bak. Paketin içinde. Şöyle.
Şöyle 5 katlı baharatlık seti var. Bu da 49,5 liraymış.
Şöyle bak. 5 tane katı var. Ev neymiş bu böyle şey. Şöyle bak bir tanesini göstereyim. Şöyle. Hepsi böyle. 5 katlı.
Şöyle kek kalıpları var. Bunlar da 250 liraymış. Bir de muffin kalıbı var. O da 12'liymiş. Dur onu da göstereceğim. Bu da 250 lira. Şöyle çıkarsan anne ambalajından bir muffin kalıbını.
Tamam. Şöyle gösterelim.
Heh, şöyle gösterelim.
Şöyle bak. Heh. Parlıyor pırıl pırıl. Yeni daha.
Ocaküstü tost tavası var. 349 liraymış bu da.
Bu da Benante Bonera diye bir ürün. Şöyle bakalım şuradan göstereyim size.
Şöyle açalım. Ha. Şu şekilde modeli.
Bir de şöyle üçlü kaseler var. Bunlardan biz de almıştık. 75 liraymış bunlar da.
Onlar evet. Onlardan da gelmiş bu hafta. Gel bakayım. Bunlara bakalım.
Şöyle göstereyim. Bak iki katlı kurabiyeli de varmış onun. O da 159 liraymış.
O da 159 lira. Şöyle işte. Şöyle. Hı.
Evet, bu da iki katlı kurabiyelik 159 liraymış.
Tamam, şuna da zaten belli.
Bunu açmaya gerek yok zaten anne, şey stand vardır yani.
Hı hı. Aynen bu şekilde. Patates kovası mı bu?
Evet. Ne kadarmış? Bir fiyatını göremiyorum.
Şöyle 129 lira. Şöyle kapakları var. Delikli, güzel hava da alır bu.
Şöyle mikrofiber bulaşık altlığı var. Bu da 24,5'muş.
Bak şöyle renkleri var. Şöyle. Bu şekilde bak modellerini göstereyim size. Şu neymiş?
Por.
Şöyle bir tane de post var. Halı mıdır? Nedir bu?
60'a 90.
Ha, 199 lira bunun da fiyatı. Şöyle pijama kapri var. Pijama takımı 185. Şöyle bak bayanlar için. Sineklik var. Tek kanat sineklik 75'e 125 39 lira. Şurada çift kanatlı sineklik var. Onun fiyatı yazmıyor. Şu var. 3 kat duvar tipi düzenleyici 55 TL. Şöyle güzel bir ürün. Duvara düzenliyorsunuz. Şöyle kartlık var. Erkek 59 lira. Erkek kemerleri var. 110'a 130. Şöyle 79 lira. Şöyle.
Şurada da çift kişilik baskılı pikeler var. Bunlar da 295 liraymış.
Hı. Tamam. Şöyle çift kişilik nevresim takımı var. 559 lira. Şöyle 230'a 260 çarşafı. Nevresim de 200'e 220 yastık kılıfı var. 2 adet. 50'ye 70. Bak o pike takımının şöyle bir rengi daha var.
Tek kişilikmiş.
Hı.
245 lira.
O da 245 lira. Bayağı güzel. Yastık kılıfları var ikili. 59 lira. Şöyle farklı renkleri de bulunuyor. Gri ve pembe. Şu lastikli çarşafları söyleyeyim. Çift kişilik 159 lira.
Tek kişilik de 115 liraymış.
Hı, bak şöyle. Şu elimdeki ikisi de çift kişilik. Şu başka marka. Yo, aynı marka. %100 pamukmuş bunlar. Çerezlik. Fiyatları 26.90.
Şöyle ikili değil mi?
Aha, ikili.
Yok ikili mi? Nasıl? Ha ikili ikili evet.
İkili ikili.
Altta şöyle yonca şeklinde olan var. Bir tane de şöyle üstte olan var.
Ne güzelmiş kız bunlar.
Evet. Şu.
Lüks çerezlik diye geçiyor bak.
Arkadaşlar şöyle çok güzel bir şefin ikili tava seti var. 24 ve 24, 24 ve 28 santim. Bu da 349 lira fiyatı da.
Şefin tavası bak.
Ha, ikili set.
Biri 24 santim, biri 28 santim. Ürünlerden İngiliz Show'un bir ürünü. Fiyatı neydi bunların?
Altı tanesi 99 lira.
Heh, bak şöyle modelleri de böyle iki renk var bak.
Hı hı. İki farklı çeşit var.
İki farklı çeşit var. Üçü böyle, üçü de böyle. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Biz erkenden bulduk bunları. Bahçenin basınç su şişesi 55 TL, 1400 cc. Bunlar da 10 Mayıs'ta gelecek yeni ürünlerden.
Aynen şöyle.
Biz burada bulduk bunları. Arkadaşlar kapaklı desenli saklama kapları 34 lira 50 kuruş bunların da fiyatları. Bunlar da gayet güzel ürünler. Şöyle bak farklı modelleri de bulunuyor. Şu anda elimizde iki çeşit var. Bunlar da semaver çay bardağı üçlü 59 TL bunlar da Paşabahçe'nin bir ürünü. Bak gayet de güzel ürünler.
Şunları söyleyelim. Şu bardaklı başucu sürahisi 79 lira.
Tamam şöyle bir bakalım nasılmış. İlk önce bir bakalım. Şöyle bak. Bardağı da var. Böyle Tefal'in şeyi var. Manuel Rondo 500 milim 499 liraymış bu da. Bakayım şey nasıl. Şekli şemali. Şöyle bak. Şöyle bak. Şöyle şey de var, ipi.
Hı hı.
Bak bunlar da Şef'in üçlü meyve bıçağı 55 TL'ymiş. Bunlar da 10 Mayıs'ta gelecek ürünlerden. Yeni ürünlerden. Bizim buraya erkenden gelmiş. Halı var. Boyu da 120'ye 180 769 liraymış.
Şu.
Baksana ne güzel. Şöyle rengi var. Bir de şöyle şu renkten var. Hem gri bir de bu renkten.
Ama bu şey kaplama galiba. Hı hı, yani şey kapatmışlar üstünü.
Kaplama mı o?
Bak mesela şöyle.
He, tamam. Ama gene öyle bak bu.
Hı hı, aynen sarı gibi.
Krem sarı gibi, bu gri gibi. Şunlarda battaniyeler de var. Bunların fiyatları var mı bilmiyorum da.
Tek kişilik 250, çift kişilik fiyatı yok.
Ha, şöyle 150'ye 200 ölçüleri. Bu şekilde. Öbürü kaçmış. Şu da çift kişilik olanın ölçüsü de 180'e 220. Böyle Gülal porselen var arkadaşlar. Çift dekorlu yemek takımı 24 parça 1100 lira. Bak şöyle güzel bir takım.
Porselen.
Porselen. Ama tabii bunu açamıyoruz.
Hı hı.
Bantlı falan. Belante'nin 12 parça seramik kahvaltı seti var. Bunun fiyatı da 400 müydü?
439 lira.
Ha, 439 lira. Şöyle bunlar gösterecektik size ama bantlı bunlar. Bunları şimdi çıkartamıyoruz. Şöyle gösterelim. Gene açık bulursak gösteririz size.
10 Mayıs'ın ürünleri.
Evet, bu 10 Mayıs'ta gelecek ürünlerden. Şu da size göstereyim ben. 10 Mayıs'ta gelecek ürünlerden seramik kahvaltı seti. Şöyle bir göstereyim dikkatlice.
12 parça 439 lira. Bunu söylemiştik zaten.
Hı hı.
Ama yine de söyleyeyim.
Evet bak şöyle bak.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel bak.
Şöyle. Dur bakayım. Bir de şunlar var. Şöyle.
Aa, dur.
Şu.
Ben şöyle bir alayım şunları.
Hı, şöyle kenara koyayım da. Bir de şunu göstereyim.
Pasta tabaklarını göster bir de.
Bir de pasta tabağını göstereyim. Bak.
Aa, çok güzel.
Harika ürünler bak. Çok da güzeller. Bak şunun güzelliğine bakar mısınız?
Bu da servis tabağı. Bir tane de servis tabağı var. İçindekileri de şöyle göstereyim size. 6 adet küçük tabak, 1 adet büyük tabak, 3 adet yuvarlak tabak, 2 adet de sosluk seramikmiş.
Çok rengi falan çok güzel. Kalitesi de güzel. Çok güzel BİM'e ipler gelmiş. Böyle trend. Renklerine bayıldım. 49 liraymış bunların fiyatı. Şöyle ben size renk renk göstereyim. Çünkü poşetli açamıyoruz. Böyle açık olsa gösterirdim.
Çok güzel renkleri var ama.
Ha, harika harika. Bak şöyle gayet de güzeller. Şunu çok sevdim ben. Çok güzel. Bir de şuna bakalım. Bunlar 59 lira.
Bunlar da 59 lira.
Bak.
Üçlü.
Üçlü bunlar ama. Bak. Şöyle pembişler var. Bak bak şunlar altında da var.
Aa, bakayım onun altında da var mı?
Oo, altında da var. Hazine.
Aynen bak.
Bak bak ne kadar güzel bonbonlar var. Şöyle renklerine bayıldım. Harika. Şöyle bir tane daha vardı da onu da merak ettim. Dur bakayım. Şunun altında ne var? Bak ona siyah var. Değil mi? Siyah o.
Siyah evet.
Bunların ne ürünü?
Kirli çamaşır sepeti 219 liraymış.
Bak şurada. İçinde bir şeyler var. Onu şimdi şey yapamıyoruz. Bu şekilde.
Hı hı.
Şunun fiyatı neydi ya?
Onun fiyatını bilmiyorum.
Bak şöyle bir şey var. Ne güzel bu.
Mop değil mi?
Mop mop. Bunun fiyatını bulunca biz size söyleriz bak. Bu da güzel.
Yazmıyor.
Yazmıyor.
Şu taburelerde 59 lira.
Bak 3 tane tabure kalmış burada. Bayağı da uygun fiyatı 59 lira. Şunlar fırça mı? Ha yok. Şöyle. Şurada fırçalar bitmiş. Servis maşaları var. Bak bunlar da 89 lira. Şöyle tavayı falan çizmez. Gayet güzel bir ürün. Şöyle. Mutfak rafı var. Bu da 999 lira. Şöyle resmi var mı? Göstersene.
Var ama şöyle görünebiliyor sadece.
Tamam, tamam. Şöyle bak. Bu şekilde görünüyor.
Şöyle düdüklü tencere seti var.
Bak bunlar da 799 lira.
3,5 ile 7 litre.
Evet. Şunu söyledik mi Emsa'nın?
Yok.
Bak şöyle Emsa'nın kek kalıbı var. Bu da 279 liraymış. Şuna bir bakalım. Bak. Şu. Ne kadar güzel bak. Şöyle.
Bak bunlar da 10 Mayıs'ın ürünleri. Gelecek ürünlerden. Ağaç kesme motoruymuş.
Fiyatı ne kadar?
Şöyle göstereyim ben.
3000 mi?
2500 lira.
2500 lira. Bak bunlar da.
Şunlar da.
Şunlar testere mi ne?
Budama testeresiymiş.
He. Bu da.
129 lira.
Heh.
Bunlar da 10 Mayıs'ın ürünleri.
Bak bunlar da 10 Mayıs'ın ürünü. Şurada bir şeyler var. Bağ makası.
Bağ makası.
Şöyle şöyle bir şeyler var ama ne olduğunu anlat.
Zımba tabancası.
Ha bak bu ne kadar faydalı biliyor musun? Zımba tabancası. Mesela koltukları örtülerini değiştir tık tık tık.
Hı hı.
Şunu, şurada bir şey. Şöyle bir şey, makas mı ne bu? Şeymiş bu.
Dal budama makası.
Dal budama makası. Bahçelerde mesela çok lazım.
Bu 329 liraymış zımba tabancası.
Şu ne kadar şu elimdeki makas?
Budama makası 149 lira.
Heh, bak bu ne kadar lazım olur biliyor musun bahçede?
Onların hepsi 10 Mayıs ürünleri arkadaşlar.
Evet.
Erkenden gelmiş, onları gösterelim size.
Şunu gösterdim mi şu alttakini?
O ne? Budama testeresi söylemişiz.
Al. Ha, bunu söyledik. Bunlar ne kadar şey yani, arayıp da bulamadığınız ürünler.
Şöyle fiyatları da tekrardan göstereyim size.
Bak onlar da 10 Mayıs'ta gelecek ürünlerden. Terlikler var. Bunlar çok 99 liradan başlıyor.
Bir sürü çeşit var ama hangisi? Hı hı.
Bak size söyleyeyim. Şöyle. Bak şurada şeylerini göster. Etiketlerini. O kadar çok terlik çeşidi var ki. Şimdi biz onları ayırt edemiyoruz. Sadece gösterelim size. Bak modellerini. Şu kırmızılar tam böyle yazlık. Bak şunlar da erkekler için.
Bunlar böyle yazın çok kullanışlı olur.
Tabii canım, yazın sürekli ayağında bunlar. Herkesin ayağında.
Hı hı.
Bak şu pembesi var. Bir de şöyle bir model göstereyim size. Ay şunlara bak, şunlara.
Çok tatlı.
Çok tatlı bak bebiş şeyleri. Güzel bak. Bak Kumtel'in siyah cam ankestra seti var. 6799 lira. Bak şöyle çok güzel bir ürün. Şöyle. Ayrıntılı gösterin demiştiniz. Şöyle size açayım göstereyim. Tepsisi var burada. Bak çok güzel bir ürün.
Beyazı da var onun.
Onun beyazı da var. Bak şöyle. Beyaz isterseniz beyaz da var. Bayağı fiyatları değişmiş yani. Önceden daha şeydi.
Evet. Bunlar da sunum tabağı çeşitleri 109 lira.
20'ye 20, 19 santim. Çok güzel ama bak bunlar da. Şey olarak sunum tabağı, sunumluk gayet güzel. Türk kahvesi makinesi 1299 lira. Közde yapılıyormuş. Közde Türk kahvesi makinesi diye geçiyor. Bak şurada fakirin çay makinesi var. 1199 lira. Şu da çok güzelmiş.
16 liradan 13.90'a düşmüş bu bardaklarda.
Bak bu Paşabahçe'nin ürünü. Bunlar indirime girmiş bak. Bayağı güzel bir indirim olmuş. Bunları da size gösterelim. Desenli su şişesi var. 1 litreymiş bu. 32 lira 50 kuruş. Bunlar da arkadaşlar 10 Mayıs ürünleri. Bizim BİM'e erkenden gelmiş.
Bunlar da 29.90.
Aa, bayıldım bunlara. Bak çok güzeller. Bunlar da 10 Mayıs'ta gelecek ürünlerden. Harika.
3 litreymiş.
Evet 3 litre.
Arkadaşlar bunlar da 10 Mayıs ürünleri. Kare badya 9,5 litre 32,5 liraymış. Bak şöyle göstereyim size renklerini de. Size erkenden bulduk 10 Mayıs'ın ürünlerini. Şöyle bir rengi bu.
Şunu da çıkarabilirsem. Bir rengi de bu. Çok güzelmiş. Bunu da erkenden bulduk, size gösterelim.
Var. Maxi.
89 lira.
Şöyle bak.
Açacağım mı?
Açacağım da ucunu bulamadım. Ha şurada. Bakın şöyle bakayım. Şu bak. Şu.
Hı.
Tahtalar da vardı.
Şöyle ayaklı dondurmalık var ikili. Bu da 99 liraymış.
Tamam.
Bunu göstereyim size.
Ver bakayım, ona bakalım bir de. Şunlar bak.
Güzelmiş.
Güzel güzel. Bunlar da 50 liraymış.
50 liraymış.
İkili kase. Şey, Tokyo kase diyor değil mi?
Hı hı.
Bakalım onlara. Şunlar. Şöyle. İkili.
Bunlar da Emsa'nın kahve fincan setiymiş. Altılı 700 lira.
700 lira ama çok güzel bunlar.
Şöyle.
Beyaz sade bir takım.
Bak şöyle bir şey var.
Bu da altılı kaseymiş. 139 liraymış.
Bak şuna bir bakalım. Açamadım ya. Bak şunlar. Bunlar da güzel bak. Fiyatı ne kadarmış?
Ürünler bir model.
130, 139.
139.
Şöyle borcam var. Kırmızı kapaklı tencere 119 lira.
Porselen fincan satışı şöyle 700 lira.
Bak. Şöyle kapaklı. Güzelmiş bu da.
Tamam. Borcamlar
Şöyle göstereyim. Şöyle saklama karıştırma kabı var. Bunlar da 99 liraymış.
Bak şöyle. Çok güzel bir ürün bak. Şunu gösterdik mi?
Yok.
Onu göster.
75 lira.
Tamam. Bak şöyle. Şunu göster. Pasta servis tabağı 69 lira.
borcam bitti.
Paşabahçe'nin bak.
Bir de şöyle bir şey var.
Dur bakalım. Şöyle şuna bakalım dur. Bak şu.
Tabak.
Az önce gösterdiğim küçüğü 69 TL.
Küçüğü.
Bu daha güzel ha.
Bunun küçüğü.
Şunlar var. Tefal'in 5 parça servis seti 349 lira. Şunlara bakalım. Bak. Şunlar güzel bak. Şöyle. Tefal'in ürünüymüş. Tefal'in bir tane 32 santim tavası var. Bu da 549 lira. Bak şöyle. Güzelmiş ama bu tava.
Şu neymiş şunlar?
Seramik tava 279 lira.
Şöyle bir bakalım. Bak görünmüyor bak.
Alayım.
Çok güzel ha o da. Ufak. Bak şöyle bir tane de tencere var. 22 santim. Bunun fiyatı da 400 lira.
400 lira.
Şöyle bir bakalım bakalım nasılmış. Şöyle bakalım. Evet işte bir şey belli olmuyor.
Ver.
Tamam tamam gerek yok. Şöyle. Bak şu güzelmiş.
Şu fincan takımına da bakalım. Altılı 169 liraymış.
Tamam. Tamam. Şuna bir bakalım nasılmış. Nasıl açılıyor arkadaş? Ha, üstten açılıyor. Ben de kenardan açılıyor zannettim. Şöyle. Bunlar da güzelmiş ha. Baksana çok kibar duruyor.
Şöyle havan var. Bu da 109 lira.
Dur bakayım. Bak bu da güzelmiş. Şöyle. Ne güzelmiş.
Bu da 350 liraymış. Standlı kupa seti.
Bak.
Şöyle alayım.
Çok güzelmiş bak bu da.
350.
Ha. Güzel aslında, o alınabilir bak.
Şöyle bir tane tepsi var. Oval tepsi. Bu da 230 liraymış. Şöyle bir çıkar da göstereyim.
Bu da güzelmiş ha. Görünmüyor poşette.
Şöyle gösterelim. Şöyle kaseler var. Bunlar da 129 liraymış.
Şöyle. Göster şöyle.
Bunlar da 100 liraymış.
Bunların farklı değil mi modelleri? Bak bakayım.
Küçük.
Hı. Daha küçük. Güzelmiş. Paşabahçe'nin bir güzel bardağı. Bak.
109 lira. Şöyle simli ayakkabılar var. 329 liraymış bunlar da.
Bir bakayım nasıl bunlar. Şöyle. Paketlemişler de. Şöyle bir bakalım. Bak şunlar. Şöyle. Bunların her şeyi var. Her bedeni var.
Şöyle masa örtüsü var. 149 lira bu da.
Onun ölçüleri de 140'a kaç?
180.
Ha, 180. Tek kişilik yatak örtüsü var. 249 lira şunlar. Çift kişilikleri de 299 lira bak. Seti var. Bunları size bir göstereyim.
179 lira.
Şöyle.
İşte modelini göstereyim. Bak bunlar yeni ürün. Çünkü daha önce ben bunları göstermedim size. Bunların değişik bir kutu kutu vardı.
Hı hı.
Burada yok ondan. İlk önce çıkanlardan göstermiştim bak. Bunlar daha güzel bence.
Bence de.
Böyle bir tane büyük var. Ben size göstereyim. Şimdi bak şurada da 6 tane de böyle kasesi var. Böyle gösterelim. Onların başka modelleri de var. İsterseniz onları da bir göstereyim.
Onları da bakalım.
Daha net görürsünüz yani. Daha iyi anlayabilmeniz için böyle gösteriyoruz.
Onu da gösterelim.
Şöyle bir tane de yeşil şu ürünü de gösterelim. Bak bunlar da 6 adet. Bir de şu büyüğünü göstereyim ben size. Bak bir de büyük tabağı var. Bunların resmini de çekebilirsin.
Hı hı.
Bak çok güzel. Ben bunları daha çok beğendim.
Evet arkadaşlar, biz şimdi BİM'den eve geldik. Çok güzel yepyeni ürünler gelmişti. Sizler için 17 Mayıs'ın ürünlerini de bulduk. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Biz de bir şey aldık, onları gösterelim.
Şöyle bak bir tane hayırlı cumalar olsun hepinize arkadaşlar. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de iyiyiz. İlk önce bir hatırınızı sorayım dedim. Şöyle bir tane kemer aldık. Erkek kemeri. Bunlar da bugün gelen ürünlerden arkadaşlar. Bulmuşken alayım dedim. Çünkü her yerde bulunmuyor bunlar. Şöyle bir tane şey aldık. Elektrik akımlı priz. Bu da çok güzel. Yani mesela elektrik kesildiğinde dolaplarınız bozulur, televizyonlarınız bozuluyor. Kaç kere bizim bozuldu. Şimdi bunlardan ben aldım. Şimdi kullanıyorum. Çok güzel yani. Şu an biz sıkıntımız yok. Bir tane de yedek alayım dedim. Her ihtimale karşı. Arkadaşlar bizim alışverişimiz bu kadardı. Çok güzel ürünler gelmiş. Size yepyeni ürünler çektik. 17 Mayıs ürünlerini de bulduk. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Eğer sonuna kadar izlerseniz indirimli ürünleri, yepyeni ürünleri görmüş olursunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Lütfen kanalımızda kalın. Zaten 38 bine doğru gidiyoruz. 40 bin olmayı istiyoruz. Lütfen butonlara basalım, abone olalım. Abone olmak ücretsizdir. Videomuzu da izlerseniz çok memnun oluruz. Bu kadar emek veriyoruz. O zaman hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.